2000 Motor Taşıtlar'dan herkese merhabalar. Satış danışmanı Naci ben. Bugün sizlere Egea Cross Lounge donanımındaki aracımızda Apple CarPlay, Android Auto desteğini tanıtacağım. Şimdi harita üzerinden örnek verelim. Telefonumuzdaki haritayı aracımızın Connect ekranında görebiliyoruz. Sesli komut tuşuna bastığımızda harita bizden bir lokasyon belirlememizi isteyecek. Kuşadası Devlet Hastanesi'ne git.
Kuşadası Devlet Hastanesi'ne yol tarifi alınıyor.
Bu şekilde istediğimiz lokasyona tek tuşla ulaşabiliyoruz. Diğer bir özelliğimiz ise telefonumuza hiç dokunmadan bir başka kişiyi aramak için yine sesli komut tuşuna basıyoruz. Dilara ara.
Dilara Cebir arıyorum.
Bu şekilde yine tek tuşla arama yapabiliriz. Telefonumuzdaki diğer uygulamaları da Connect ekranımızda kolayca kullanabilmekteyiz. Daha detaylı bilgi almak isterseniz sizleri 2000 Motor Taşıtlar Kuşadası Fiat bayisine bekleriz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.